Aa, matematik dersinden tek kalan Nazlı mı olmuş? İnanmıyorum. Bu kız çok başarılıydı. Niye böyle olmuş? Dur bir ailesini arayayım şunu. Evet, bir arayalım bakalım. Alo, merhabalar Büşra Hanım. Ben Nazlı'nın öğretmeni Gizem. Hı hı. Bir konu hakkında bilgilendirmek istedim. Nazlı'nın matematik dersinden kaldığını biliyor musunuz? Söyledi mi size? Alo efendim. Efendim, efendim Gizem Hanım. Buyurun dinliyorum. Nazlı matematik dersinden mi kaldı? İnanmıyorum. Hayır, hiç söylemedi bana. Hayır hayır söylemedi. Bir yanlışınız olabilir mi? Emin misiniz Nazlı olduğuna? Evet, sizin kızınız Nazlı bu. Evet, eminim eminim. Matematik dersinden kalmış. Açıkçası diğer dersleri de pek iç açıcı değil yani. Ya sanırım bu aralar çok oyun oynuyor. Bir oyun varmış Brookhaven diye. Ona sardı sanırım. O yüzden notları bu kadar kötü. Ya istiyorsanız kızınızla bir konuşun derim. Hatta müsait olduğunuzda okula da beklerim sizleri. Hı hı. Tamamdır. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. İnanmıyorum ya. Nazlı bana hiç anlatmadı bunu. Demek diğer dersleri de çok kötü. Bana hep iyi iyi diyordu. İnanmıyorum ya. Demek ki oyun oynadığı için böyle. Tamam, ben ilgileniyorum hemen konuyla. Siz merak etmeyin. Şimdi gider bütün teknolojik ürünleri yasaklarım ona. Ya bilseydim daha önceden yapardım. Bir gün okula uğrarım. Sizlerden bütün detayları alırım ben. Tamamdır. İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki haber verdiniz. Çok sağ olun. O zaman bir gün okula uğrarım. Tamamdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnanmıyorum Nazlı ya. Nasıl yaptın bunu bize ya? İnanmıyorum sana. Gideyim de konuşayım şununla bir. Ah Nazlı, ah ah. Nazlı, Nazlı neredesin? Nazlı ne yapıyorsun sen? Nazlı bana bak bana, sana diyorum Nazlı. Matematik dersinden kalmışsın. Şu tableti bırakır mısın Nazlı? Yüzüme bak. Demek bu oyunlar yüzünden matematik dersinden kaldın. Ve dersten kaldığın yetmiyormuş gibi bana neden söylemiyorsun kızım? Öğretmenin aradı, bilgi verdi.
Anne çok önemli bir şey değil yani. İkinci dönem düzeltirim, ne olacak? Bu kadar büyütecek bir şey yok ki. Aa, sen de niye bu kadar büyüttün? Niye bu kadar sinirlisin anlamıyorum.
Nazlı, bu ne rahatlık böyle ya? İnanamıyorum sana. Farkında mısın? Bana notlarım iyi dedin. Ben senin sınıfta kaldığını ve matematik dersinden kaldığını öğretmeninden öğreniyorum. Normal mi bu? Bundan sonra sana oyun oynamak falan yok. Duydun mu? Cezalısın. Bütün teknolojik ürünlerini alıyorum. Tablette, bilgisayarda, telefonda hepsini alıyorum. Duydun mu beni Nazlı? O ders notları düzelene kadar sana teknolojik ürünler yok.
Anne bunu yapamazsın ya. Altı üstü bir matematik dersinden kaldım. Abartma bunu. Yani diğer notlarım iyi diye bunu sana söylemek istemedim. Ne var ki bunda? Anne abartma istersen lütfen. Hem matematik dersi zorsa ben ne yapayım yani? Kolay bir ders değil. Hem teknolojik ürünlerimi elimden alamazsın anne lütfen. Yapamazsın bunu bana.
Bal gibi de alırım Nazlı, bal gibi de alırım. Bir de üste çıkmaya çalışıyorsun ya. İnanamıyorum sana Nazlı ya. Bundan sonra bu tablet bende. Duydun mu beni? Bundan sonra alıyorum bunu, sana teknolojik ürün falan yok. Şimdiden başlıyorsun ders çalışmaya. Hadi aşağı iniyorum ben. Tekrar kontrole geleceğim seni.
Ay neyse ki telefonumu almadı elimden. Ay ne kadar büyüttün anne ya. Altı üstü bir tablet yani ne olabilir ki? Neyse telefon bende. Tablet gitse de bir şey olmaz. Şimdi gider Roblox'u buraya yüklerim. Ne olacak ki? 2 dakikalık iş benim için.
Nazlı, Nazlı, o telefonu da ver bana. Onu almayı unutmuşum. Onu da ver bana.
Hayır anne, onu benden alamazsın. Arkadaşlarımla nasıl iletişime geçeceğim?
Ver diyorum sana Nazlı, ver şu telefonu.
Anne hayır olmaz. Telefonumu veremem sana. Of anne ya. Telefonumu alıp ne yapacaksın ki sen?
Ders notların düzelene kadar bu telefon bende, anladın mı? Sen çok şımardın. Artık kendine çeki düzen ver ya. Nasıl bir şımarık kız oldun sen, farkında mısın? Bu ne böyle? Bir kendine gel. Bir arkadaşlarına bak, bir kendine bak ya. Bu ne şımarıklık?
Anne ne diyorsun ya? Senden nefret ediyorum ya. Keşke senin kızın olmasaydım. Keşke doğmasaydım ya. Keşke sen benim annem olmasaydın ya. Hiçbir anne kızına bunu yapmaz biliyor musun? Hiçbir anne kızına, evladına bunu yapamaz. İnanmıyorum sana ya. Bir matematik dersim öyle geldi diye her şeyimi elimden aldın. Hep beni sıkıyorsun. Hep beni cezalandırıyorsun. Keşke sen benim annem olmasaydın. Keşke ben senin kızın olmasaydım.
Keşke ben de bunları duymasaydım Nazlı. İnanmıyorum sana. Yazıklar olsun Nazlı sana.
<laughs> Hep aynı şeyi yapıyor. <laughs> Ne telefonum kaldı ne tabletim kaldı. <laughs> Öf ya, uyumak istiyorum ben. Bir daha da kalkmak istemiyorum. <laughs> Of anne, senden nefret ediyorum. Keşke doğmasaydım. Keşke sen benim annem olmasaydın. <laughs>
Annen ölmeden önce senin adını Nazlı koymamı istemişti, biliyor musun? Güzel kızım. Güzel anneni. Güzel Büşra'yı kaybettik. Başın sağ olsun. Ama sen hiç merak etme güzel meleğim. Bundan sonra sana çok güzel bir aile bulacağım. Bundan sonra sen bana emanetsin. Merak etme. Senin de bir annen bir baban olacak. Güzel kızım benim. Anne. Anneni kaybettik ama sana güzel bir aile bulacağız. Hadi gel meleğim. Gel güzel kızım. Gel bakalım. Şimdi yatağını yatırayım seni. Güzel Nazlım benim. Bu yaşta annesiz kalmak çok kötü. Güzel yavrum benim. Merak etme. Sana çok güzel aile bulacağız. Güzel Nazlım benim. Nazlı Nazlı gözlere bak ya. Maşallah sana. Kızımız bu. Nazlı adı. Annesini yeni kaybettik. Umarım siz ona aile olursunuz, anne olursunuz. İnanıyorum size. Sizden çok güzel anne olacak. Eminim. Buyurun kucağınıza alın. Bundan sonra sizin kızınız. İsterseniz adını değiştirebilirsiniz ama Nazlı olarak da bırakabilirsiniz. Bu sizin kararınız. Ay doktor hanım, bu çok güzel bir bebek. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Adı Nazlı kalabilir. Bakar mısınız şuna? Nazlı Nazlı bakıyor. Canım kızım benim. Hayatıma hoş geldin. Merak etme. Sana bundan sonra çok iyi bakacağım. Bundan sonra sen benim kızımsın. Hadi gel güzel kızım, gidelim. Sağ olun doktor hanım.
Anneciğim, anneciğim ne yapıyorsun? Anne birlikte oyun oynayabilir miyiz anne? Canım çok sıkılıyor. Anneciğim duyuyor musun beni? Anne sana diyorum. Anne.
Efendim Nazlı efendim. Görmüyor musun? Şurada dans ediyorum. Spor yapmaya çalışıyorum. Git başımdan. Git kiminle oynuyorsan oyna. Hadi git başımdan.
Ama anne ben seninle oynamak istiyordum. Birlikte oynayamaz mıyız? Anne daha sonra sporunu yapsan. Ya da sporun bitmesini bekleyeyim, ondan sonra oynayalım. Olur mu anne?
Hayır Nazlı hayır. Seninle oynamak istemiyorum. Git. Ne yapıyorsan git tek başına oyna. Of. Bak dansımı etkiliyorsun şu an. Git başımdan. Ne yapıyorduk? Böyle bölüm hareketler ediyorduk. Evet. Aynen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Annem niye böyle ya? Önceden hiç böyle değildi. Benle oyunlar oynardı. Bana hiç böyle davranmazdı. Neyse gideyim de ben tek başıma oynayayım bari.
Ay karnım acıktı. Anneciğim afiyet olsun. Bana da var mı bir şeyler?
Yok, ben kendime göre hazırladım bir şeyler. Git sen de kendine göre hazırla bir şeyler. Bundan sonra böyle. Herkes kendi yemeğini kendi hazırlayacak.
Anne o ne demek öyle? Ama sen bundan önce hep sen hazırlardın. Bir de bana bu aralar çok kötü davranıyorsun. Neden? Ne yaptım ki ben sana? Kalbini mi kırdım anneciğim? Çok özür dilerim eğer kalbini kırdıysam. Lütfen bana böyle davranma. Çok üzülüyorum.
Of Nazlı of. Bana anne demeyi keser misin artık? Ben senin annen falan değilim ya. Anlasana kızım artık. Ben senin annen falan değilim. Bir kendine bak, bir bana bak. Ben siyah saçlıyım, sen sarı saçlısın. Sence ben senin annen olabilir miyim? Of. Yıllar önce seni evlatlık aldım ben. Annen ölmüş senin. Ama sonra pişman oldum. Of, olmayan başıma dert almışım ya. Niye evlatlık aldım ki ben seni? Ne güzel tek başıma yaşayıp gidiyordum. Durduk yere seni başıma bela ettim. Bundan sonra bana anne falan deme, tamam mı? Başının çaresine bak. Bundan sonra ben senin için yokum. Duydun mu beni?
Hayır anne hayır. Yalan söylüyorsun. İnanmıyorum sana. Sen benim annemsin. Lütfen yapma bunu bana lütfen. <laughs>
Of Nazlı, kes ağlamayı, of.
Sen benim annemsin. Niye bana böyle davranıyorsun? Anne gitme anne. <laughs> İnanmıyorum. Her şey yalan mıydı? <laughs> Benim annem yok mu şimdi? <laughs> Ben ne yapacağım? <laughs> Ama ben seni annem olarak görüyordum. Anne lütfen anne. <laughs> Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Anne anne anne. Bugün kreşimin ilk günü. Beni kreşe götürecektin. Hadi hadi anne hadi lütfen. Arkadaşlarım olacaktı benim. Anne hadi anne götürür müsün beni artık lütfen.
Tamam Nazlı tamam. Ay başımın etini yedin kızım ya. Tamam dır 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 dır. Şurada bir şey izletmedin ya. Tamam hadi hadi gel götüreyim. Ay illallah ettim senden. Vallahi illallah ettim. Ben seni nereden evlat edindim ya. Hadi yürü yürü. Yürü, 2 dakikada arabayla bırakıp geleyim seni. Of of.
Ama anne sen demiştin bana kreşe başlarsan daha iyi olur diye. O yüzden diyorum ben. Özür dilerim. Başını şişirmek istememiştim gerçekten. Tamam tamam sustum sustum tamam. Her şeye sinirleniyorsun anne. Ben ne yapayım ya? Of. Niye bana böyle davranıyor anlamıyorum ki. Neden yani? Neyse kreşe gideyim en azından arkadaşlarım olsun da bundan sonra böyle olmaz.
Hadi hadi bak geldik. Sonunda geldik. Hadi in arabadan hadi. Bak sakın yaramazlık falan yapayım deme, tamam mı? Sonra bana şikayet falan gelmesin. Vallahi hiç kaldıramam Nazlı. Lütfen usludur. Neyse ben gidiyorum. Hadi görüşürüz, tamam mı? Dikkat et kendine. Yaramazlık falan yapayım, oramı buramı kırayım diye düşünme sakın. Hadi bay.
Tamam anneciğim tamam sen hiç merak etme hadi görüşürüz. Hadi arkadaşım gidelim, akşam olmuş. Annelerimiz bizi almaya gelmiştir zaten. Hadi gel dışarıda bekleriz onları. Tamam Elif Su hadi gel gidelim. Zaten annem bana bu saatlerde geleceğini söylemişti. Hadi hadi bekletmeyelim onları gidelim. Oo baksana karanlık çökmüş zaten, karanlık olmuş. Hadi bakalım ilk önce kimin annesi gelecek sence Elif Su?
Bence ilk önce benim annem gelecek. Bana öyle söylemişti. İlk önce ben seni almaya gelirim kızım. Merak etme, çok bekletmem demişti çünkü. Bence de ilk önce senin annen gelecek. Çünkü benim annem zaten her yere geç kalıyor biliyor musun? Aa bak senin annen geldi bile. Hadi görüşürüz Elif Su, dikkat et kendine. Hadi Nazlı görüşürüz, dikkat et kendine. Çok fazla bekleme burada da, tamam mı? Hadi yarın sabah görüşürüz, bye. Hadi anneciğim gidelim. Tamam tamam sen hiç merak etme, bye. Benim annem nerede kaldı ya? Of of, hala gelecek. Beni almayı mı unuttu acaba ya? Kesin gelmeyecek ya. Of anne of. Yürüyerek mi gitsem acaba? Ama karanlık, yolu bulabilir miyim ki? Nereden gelmiştik biz? Yol neredeydi acaba ya? Anne ya. Of of anne, yine mi unuttun beni ya? Nereden gideceğim ben şimdi? Bir dakika. Oradan mı gelmiştim, buradan mı gelmiştim? Biraz daha bekleyeyim de. Yok yok, annem gelmeyecek belli. En iyisi ben kendim gideyim eve. Of anne of. Kesin yine beni unuttu ya. Kesin kesin. Niye bana böyle davranıyorsun ki? Neden bana böyle davranıyorsun? Acaba benim gerçek annem yaşasaydı bana böyle mi davranırdı? Of anneciğim ya. Neyse. Ay çok da karanlık ya. Çok korkuyorum zaten karanlıktan. Neyse sanırım doğru gidiyorum. Doğru yoldayım. Evet evet. Aha evet evet, bizim ev burası. Evet evet. Aynen doğru gidiyorum. Oh sonunda geldim. Ay çok yoruldum. Anne anne. Anne neden beni okula almaya gelmedin? Unuttun mu beni? Ayaklarıma kara sular indi biliyor musun okuldan buraya gelene kadar. Neden almaya gelmedin beni?
Aa Nazlı, ben seni okula almaya mı gelecektim? Ay pardon ya. Ben seni temelli oraya bırakıyorum zannettim biliyor musun? Unuttum. Şey ya neyse. Ölmedin ya bak hala ayakların yaşıyor. Tamam çekil şimdi şu televizyon önünden de ben televizyon izliyorum. Hadi bölme beni şimdi bölme. Hadi hadi.
İnanmıyorum ya. Elinde olsa beni oraya bırakacakmış. Bu nasıl anne böyle ya? Neyse ben odama gideyim bari. Tamam tamam ben odama gidiyorum. Daha fazla meşgul etmeyeyim seni. Of of. Piş, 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 piş.
Nazlı, Nazlı. Of yine mi uyuyorsun kızım ya? Nazlı kalk kalk. Kız sana diyorum kalk hadi kalk. Kaç saat oldu hala uyuyorsun ya. Saat kaç oldu ya? Kalk hadi bana kahvaltıyı hazırla. Aşağıda kova falan bırakıyorum sana, şu evi de bir temizle. Bütün gün uyuyorsun ya. Kalk da bir kendine gel. Hadi hadi. Aşağıda bekliyorum seni. Bu evin temizliği çabuk bitecek. Duydun mu beni? Sana diyorum. Aval aval bakma bana öyle.
Tamam anne tamam tamam. Uykudan yeni kalktım. Bir uyanayım, bir kendime geleyim. Tamam tamam halledeceğim hepsini. Sen merak etme. Sen git, ben geliyorum şimdi. Bir açılayım. Ay ay ne oluyor ya öyle? Ay kahvaltımı da temiz. Of anne ya, insan uykudan böyle mi uyandırılır ya? Bu nasıl bir kadın ben anlamıyorum ya. İnsan evladını hiç böyle yapar mı? Neyse. Şimdi ilk önce kahvaltı mı hazırlayacağım sana? Dur hemen hazırlıyorum.
Yani Nazlı yani. Tabii ki de önce kahvaltı hazırlayacaksın. Hadi hadi. Karnım acıktı ya. Bundan sonra kahvaltıyı erken saatte önümde istiyorum. Duydun mu beni? Sana temizlik malzemelerini de buraya bırakıyorum. Buradan alır kullanırsın. Tamam mı? Bak ev pırıl pırıl olacak. Duydun mu beni? Kovaları bıraktım buraya sana.
Tamam anneciğim tamam, sen hiç merak etme. Gel sen kahvaltını yap. Sen kahvaltını yaparken de ben evi temizlerim. Hadi afiyet olsun sana.
Başka başka bir şey yapmama gerek yok değil mi? Sadece evi sileceğim, süpüreceğim, o kadar. Hadi ben başlıyorum o halde. Ay nerede şimdi bu malzemeler? Heh, şurada. İlk önce bir evi sileyim bakalım. Ay her yer pırıl pırıl yapayım da şimdi bu kadının çenesini çekemem. Of ya, bu kadından kurtulmak için ne yapmam lazım acaba? Benim bir an önce buralardan gitmem gerekiyor. Ama çok küçük olduğum için yapamıyorum ki. Neyse şimdi adam akıllı süpüreyim bir de şu evi. Yoksa gelecek bana başımın etini yiyecek. Aman. Koskoca kadın ev işini bana yaptırıyor ya. Küçücük kıza yaptırıyor ya. Böyle şey olabilir mi ya? Ne tuhaf bir kadın bu, anlamıyorum ki. Neyse şöyle her yeri süpüreyim de sonra bana kızmasın beceremediğim diye. Bakayım başka. Tamam işte ya, yeterli bu kadar. Bitti değil mi? Aynen aynen, güzel oldu. Bak pırıl pırıl oldu, tertemiz oldu. Anne anne, her yer pırıl pırıl oldu, tertemiz oldu. Gidip bakabilirsin istiyorsan. Çok güzel yaptım.
Yapacaksın tabii kız. İşin ne? Allah Allah. O kadar besliyorum, büyütüyorum seni. Bir zahmet temizliği de güzel yap yani. Zaten bu kahvaltıyı da nasıl hazırlamışsın anlamadım ki. Aman, yemin ederim insana iştah bırakmıyorsun ya. Neyse kalkayım da bakayım şu temizliği güzel yapabilmiş misin? Nerelere sildin süpürdün sen şimdi? Buraları mı sildin süpürdün? Buralar pırıl pırıl değil ki. Kız bu nasıl temizlik yapmak böyle? Aman bir temizlik istedim. Onu da eline yüzüne bulaştırmışsın ya. Bu ne kız böyle? Ay, görmüyor musun sen yerdeki pislikleri? Her yerde saç var. Ya var ya Nazlı, bir şey de becer ya. Bir şey de becer ya. Ama defol git şu evden, artık seni istemiyorum ben ya. Valla kızım mızım değilsin zaten. Bıktım ya sana bakmaktan. Defol git bu evden. Bundan sonra bana anne de deme. Sen bundan sonra benim kızım da değilsin. Anladın mı? Seni artık bu evde istemiyorum. Ne halin varsa gör. Git ya. Sana bakmak zorunda mıyım ben? Mal gibi almışım seni. Evlatlık bakmışım. Bu yaşa getirmişim. Yeter ya. Bundan sonra ne halin varsa gör. Git hadi git. İstemiyorum seni bu evden. Git defol.
Ama anne gerçekten mi? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? O zaman gidiyorum. İnanmıyorum anne ya, inanmıyorum. <laughs> Ben nereye gideceğim şimdi? Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Niye annem bana böyle davranıyor ki? <laughs> Hayır olamaz. Bu da ne böyle? Hayır. Aman Allah'ım, o da neydi öyle? Ay rüyaymış. Ay ben ne yaptım öyle? Ben anne, anneciğim, anne neredesin? Anne çok özür dilerim anneciğim. Öyle söylemek istemedim anne. Lütfen anneciğim. Bundan sonra hep benim annem sen ol. Lütfen anneciğim, lütfen. Ben öyle demek istemedim anneciğim.
Kızım Nazlı, tamam sakin ol anneciğim. Tamam tamam anladım bir tanem. Ne oldu? Ne oldu sana böyle? Bak ter içinde kalmışsın kızım. Bir şeyden mi korktun sen? Ben buradayım kızım, sakin ol.
Anne lütfen, matematik notlarımı düzelteceğim. Merak etme anne, matematikten kalmıştım ya, onu düzelteceğim anneciğim. Düzelteceğim, gerçekten düzelteceğim. Ve teknolojik ürünler hepsini benden alabilirsin anneciğim. Ama sen benden gitme olur mu? Sen hep benim annem kal. Canım anneciğim, ben seni çok seviyorum anne. Benden sakın ayrılma olur mu?
Güzel kızım, ben senden hiç ayrılır mıyım? Bir tanem, ben de seni çok seviyorum canım kızım. Gel bir sarılayım sana güzel kızım benim. Biraz üzerine gittim biliyorum ama ne yapayım güzel kızım, ben senin iyiliğini istiyorum. O yüzden sana böyle davrandım. Bundan sonra bir şey olduğunda benden saklama olur mu? Bana karşı dürüst ol. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Sadece bana karşı dürüst olmanı, yalan söylememeni istiyorum. Güzel kızım benim. Biricik, biricik kızım.
Canım annem, iyi ki sen varsın. Ben dünyaya gelsem yine sadece seni isterim anneciğim. Sen, tek sen ol benim annem. Uy canım annem. Allah bizi ayırmasın. Seni çok çok seviyorum.